Merhaba arkadaşlar. Gelir uzmanlığı, vergi müfettişliği, mali hizmetler uzmanlığı gibi kariyer meslek gruplarına ilişkin kadrolar Maliye Bakanlığı çatısı altında biliyorsunuz. Şimdi bu kadroların sınavlarının bazısını Maliye Bakanlığı kendisi hazırlıyor, bazısını ise ÖSYM hazırlıyor. Mesela gelir uzman yardımcılığı sınavını Gelir İdaresi kendisi hazırlıyor, Gelir İdaresi'nin uzmanları. Şimdi vergi müfettişi ve mali hizmetler uzmanlığı sınavlarını ise ÖSYM hazırlıyor. Çok önemlisi şu ki gerek gelir uzmanlığı, <clears throat> gelir uzman yardımcılığı, önce yardımcı olarak atanıyorsunuz, sonra süreç içinde gelir uzmanı oluyorsunuz, unutmayın. Kısaca gelir uzmanı diyeyim ben. Gerek gelir uzmanlığı gerekse vergi müfettişi ve diğer kadrolara ilişkin sınavlar KPSS'den çok farklı değil. Kapsamı çok farklı değil. Çok zorlu sorularla karşılaşabildiğimiz gibi kolay bilgi sorularıyla da karşılaşabiliyoruz. Önemli olan şu ki geçmiş yıllarda yapılmış olan sınav soruları elimizde. Bunlara benzer soruları ve pek tabii ki ekstra çalışma sorularını konu sıralamasına riayet ederek sıraladım sizler için. Yani biz bu soruları çözdüğümüzde aslında bir konu tekrarı yapmış olacağız. Yani soru çözerek konuyu tekrar etmiş olacağız. Tüm iktisat konularını, önce mikro iktisat sorularını tahmin ettiğiniz gibi tabii ki, ardından makro iktisat ve ardından uluslararası iktisat sorularını çözeceğiz. Tekrar tekrar dinleme avantajınız olduğu için çok faydalanacağınızdan eminim ve başarılı olacağınızdan da eminim. Biraz dikkat, biraz konsantrasyon. Haydi kolay gelsin hepimize. Buyurun başlayalım.